Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Giriş ücretiniz var mıdır?
Rezervasyonunuz yok muydu?
Yok.
İki kişi misiniz peki?
İki kişiyiz.
Şöyle arzu ederseniz bir bilgi vereyim.
Lütfen.
Çok yoğun bir gün değil. Normalde rezervasyonsuz yardımcı olamıyorum ama kapıda manuel olarak halledebiliriz. Kişi başı 1500 TL giriş, yine 1500 TL'den başlayan da harcama limitleri var kişi başına.
Anladım. Biz aslında tesisi kullanmak istemiyoruz. Denizi kullanacağız ama.
Fark etmiyor. Hani saatten dolayı eğer daha farklı bir yöntem hani düşünürseniz ben önden söylemiş olayım, sizin tercihiniz.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Rezervasyon gerekiyor mu? Girebilir miyiz?
İki kişi miyiz?
İki kişiyiz.
Tamam, alayım sizi. Hoş geldiniz tekrar.
Tamam. Ücret, hoş bulduk. Ücret nedir?
Şöyle 1500 lira harcama limitimiz var. Giriş ücreti almıyoruz.
Tamam. Biz zaten tesiste kullanmayacağız aslında. Denizi kullanmak istiyoruz. Denize girmek istiyoruz ama.
Onu ödemek zorundasınız çünkü özel bir beach burası. 500 lira kişi başı vermek zorundasınız.
Anladım. Anladım. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Ben şuradan dönüyorum. Sağ olun.